Ancak olay burada kapanmamıştı. Hazreti Yusuf ve vezirin karısı arasında geçenler ağızdan ağza dolaşıyordu. Olaydaki suçlu tarafın vezirin karısı olduğu apaçıktı. Bu nedenle de pek çok kişi onu kınıyordu. Şehirde bir takım kadınlar, Aziz'in karısı kendi uşağının nefsinden murad almak istiyormuş. Öyle ki sevgi onun bağrına sinmiş. Biz doğrusu onu açıkça bir sapıklık içinde görüyoruz, dedi.
Aziz'in karısı aleyhinde yapılan bu konuşmalardan son derece rahatsızdı. Bu nedenle de bir plan hazırlamaya başladı. Amacı Hazreti Yusuf'a yaptığı gayrimeşru teklifte haklı olduğunu kanıtlamaktı. Çünkü Hazreti Yusuf olağanüstü güzellikte bir insandı ve pek çok kadın onun güzelliği karşısında şaşkınlık içinde kalıyordu.
Kadın onların düzenlerini işitince onlara bir davetçi yolladı. Oturup dayanacakları yerler hazırladı ve her birinin eline önlerindeki meyveleri soymaları için bıçak verdi. Yusuf'a da çık onlara görün dedi. Böylece onlar onu olağanüstü güzellikte görünce insanüstü bir varlıkmış gibi gözlerinde büyüttüler. Şaşkınlıklarından ellerini kestiler ve Allah'ı tenzih ederiz. Bu bir beşer değildir. Bu ancak üstün bir melektir dediler.
Aziz'in karısı Hazreti Yusuf'un tüm kararlılığına rağmen kalabalığın gözü önünde aynı çirkin teklifini yineledi. Karşı çıktığı takdirde ise Hazreti Yusuf'u zindana atacağını söyledi.
Kadın dedi ki, beni kendisiyle kınadığınız işte budur. Andolsun onun nefsinden ben murad istedim, oysa kendini korudu. Ve andolsun eğer o kendisine emrettiğimi yapmayacak olursa mutlaka zindana atılacak ve elbette küçük düşürülenlerden olacak.
Ancak Hazreti Yusuf son derece kararlıydı. Bu durum karşısında hemen Allah'a sığındı ve samimiyetle ondan yardım diledi.
Yusuf dedi ki, Rabbim, zindan bunların beni kendisine çağırdıkları şeyden bana daha sevimlidir. Kurdukları düzeni benden uzaklaştırmazsan, onlara korkarım eğilim gösterir, böylece cahillerden olurum. Böylece Rabbi duasını kabul etti ve onların hileli düzenlerini kendisinden uzaklaştırdı. Çünkü o işitendir, bilendir.
Aslında herkes çok iyi biliyordu ki Hazreti Yusuf suçsuzdu. Ama her şeye rağmen vicdansızca bir karar verdiler ve Hazreti Yusuf'u zindana attılar. Ve Hazreti Yusuf çok uzun yıllar zindanda kaldı.